Akiltepe'de o çocuklara diyor ki montsuz, ayakları çıplak geziyorlar. Onlara nasıl çor- e, çorap giydireceğiz? Onun projesini yapabilir miyiz diyor. on üç Aralık Dünya Ara- e, Engelliler Günü'nde artık çocuklar ben söylemeden ha, ben söylemeden üniversite sorumlum olsun, lise sorumlum olsun, bayan sorumlum olsun, neyse yurt, e, yurt dışındaki, yurt içindeki üniversite sorumlularım olsun, artık ben söylemeden kendilerine bir e, proje yapıyorlar. Organizasyon sosyal sorumluluk yapıyorlar. Bu da birilerini rahatsız ediyor. Biz bu nesli yetiştiriyoruz ha. Ben devletin üst kademesinde değilim ya da bir yerde maaş aldığım yok ha. Ben bunu vicdanla yapıyorum. Bizi belki kötü tanıyor olabilirsiniz, tanımış olabilirsiniz ya da kötü tanıtmaya çalışmış olabilirler. Belki düz söylediğimiz için e, yanlış da algılayabiliriz. Ama içimizde hiçbir şey yok. Biz vicdanlı, merhametli insanlarız. Bu vicdanı, merhametle bu çocuklara yansıttığımı, aşıladığımı düşünüyorum. Onun için artık bu pis fikirlerinizi, köşe başı büfe kapma işlerinizi, ihaleniz, yol bulmanız bizi ilgilendirmiyor, reklam yapmanız. Biz sadece sevdamıza, bu çocukların sevdasına karışmayın. Gidin siyasetinizi, gidin yol bulmanızı başka yerlerden yapın. Ben müsaade etmem. En azından onu söylüyorum. Ee, bu arada hepinize de teşekkür ediyorum. İnşallah sesimiz bir yerlere gider. Bize de bu ortamı yarattığınız için abi size de e, teşekkür ederim. Ali Bey size de teşekkür ederim. Sizin de vaktinizi aldık. Çok teşekkür ederim hepinize. İnşallah sesimiz bir yerlere gider.